Şahane bir gün valla. Her gün böyle olsun istiyorum. Şansını daha fazla zorlama istersen anne. Ne oluyor? Elif sakin ol konuşalım oldu mu? Dila nerede? Elif sakin. Çekil! Dila! Elif lütfen sakin ol konuşalım. Mehveş ara Vedat'ı gelsin atsın şunu. Mehveş sakın bir adım daha atma. Elif çık dışarı. Elif sakin. Elif önce biz bir konuşalım. laştık. Petek. Elif, Elif lütfen bak sakin ol aç kapıyı konuşalım. Elif. Elif aç kapıyı konuşalım. Öyle mi korkuyordu senden? Hı? Hiçbir yere gidemezsin. Anne! Ne bekliyorsun? Kırsana şu kapıyı. Aç şu kapıyı Fırat. Hayır. Ne demek hayır? Aç dedim sana. Açmayacağım anne açmayacağım Aklından bile geçirme. Cevaplarımı almadan buradan kimse çıkmayacak. Aç şu kapıyı. Evimde böyle bir şey istemiyorum. Anne açmayacağım. Ne demek açmayacağım? Burası benim evim. Anne Elif'in bazı cevaplar almaya hakkı var tamam mı? Bırak konuşsunlar. Hayır konuşmayacaklar. Eşkıya gibi kimse benim evime giremez. Bu kadar. Kır şu kapıyı ya kır. Anne. Hiç kimse bir şey yapmayacak. Ben de sen de Mehveş de. Konuşacaklar. O kadar. Ya konuşmazsan? Merak ettiğin hiçbir şeyi anlatmazsam? Ne olacak? Ne yapabilirsin ki? Sen aldatıldın mı hiç? Aldatılmış kadının öfkesinin nasıl bir şey olduğunu biliyor musun? İnan bana. Sen bile görmek istemezsin. Şimdi otur şuraya. Otur dedim! Fırat. Burada... Mehveş. Konuşacaklar. Şimdi bana her şeyi anlatacaksın, en başından. Dinliyorum. Tamam. Madem kadar çok istiyorsun... ...anlatacağım. düşündüğün gibi bir şey değildi. Tek gecelik bir şeydi. Hamle kaldığımı anladığımda da artık çok geç olmuştu. Hakan'dan başka arayacak kimsem yoktu. O da zorunda hissetti herhalde kendini. Sevmiyor muydu yani seni? Aşık değil miydi? aşk mı? Hiç öyle bir şey olmadı ki. Tipim değildi zaten. Ama hani bazen böyle olur ya. Anlık bir çekim, tutku falan. Bilirsin işte. Bilmem. Peki ben? Biliyor muydun evli olduğunu? Hiç saklamadı ki. Ne zaman fırsatını bulsa senden bahsederdi. Sinir olurdum. Ama bir tek seni sevdi o. Benim yanımda olmasının tek sebebi güneşti. Hatta kaza günü güneşi sana getirmeye geliyordu. Yalan söylüyorsun. İster inan, ister inanma. Umrumda değil. Zaten artık önemli de değil. Peki Güneş? O da umrunda değil değil mi? Senden nefret ediyor, senden korkuyor. Ne yaptın ona? O güzelim çocuğa ne yaptın? Annemden ne gördüysem onu yaptım Melih. Yapmak zorunda değildin. Anne sana böyle davrandı diye Güneş'in hayatını kabusa çevirmek zorunda değildin. Sen kötü bir anne olmayı seçtin. Evet ben kötü bir anneyim. Ona iyi bakamadım. Ama ne yaptım? Senin yanında kalmasına izin verdim. Anlıyor musun? Ben izin verdim. Ben izin verdiğim için Güneş senin yanında. Ben izin verdiğim için... ...sen şu an böyle annecik oynuyorsun. Sen... ...ister izin ver... ...ister izin verme... ...onu bir daha korkutmana... Onu bir daha incitmene asla izin vermeyeceğim. Onu kendi kızım gibi koruyacağım. Duyuyor musun beni? Bir annenin yapması gerektiği gibi. Senden nefret etmiyorum biliyor musun? Sana acıyorum. O kadar sevgisiz kalmışsın ki. Ne sevmeyi biliyorsun ne de sevilmeyi. Hayatın boyunca yalnız kalacaksın. Hayatın boyunca sevgisiz kalacaksın. Bir çocuk doğurmuşsun. O bile sevmiyor seni. hayatımı mahvettiniz. Ya sen? Bir de utanmadan evime geldin. Bana sorular sordun, yakınmışız gibi davrandın. Ben ne yaptım? Sana da güvendim. Ne kadar da çok birbirinize benziyorsunuz. Benden de, kızımdan da uzak duracaksınız. Hiçbir şey yapmayacak mısınız? Böyle çekip gitmesine izin mi vereceksiniz? İla! Bırak! Gel buraya! ...böyle bitmez. Elif! Yukarıda söylediklerime... ...hemen inandın değil mi? Senin sorunun bu işte. Söylenen her şeye hemen inanıyorsun. Sonra da yok bana yalan söylediler. Aman beni kandırdılar. Başka bir şey söylesem... ...ona da inanacaktın. <laughs> ne saf bir şeysin sen ya. Ne saçmalıyorsun sen? Hakan, bana deliler gibi aşıktı. Senin içinde ne derdi biliyor musun? Tutucu, renksiz bir gençlik hatası. Ama ne yapsın? Borçlu hissediyordu kendini sana o İtalya'da okurken okusun diye çalışmış mısın ne bir şeyler? Borçlu olduğunu hissettiği için bırakamıyordu seni. Dila yeter. Sen benim anneliğimi sorgulayacağıma. Önce kadın olsaydın da Kocana bir çocuk verseydin. Belki o zaman her fırsatta senin yanından kaçıp benim koynuma girmezdi. Senin sevdiğin kadın bu işte. Gördün mü? Daha fazla sınak ettin Nilo. Herkesin karanlı kalbinde Herkesin hikayesi gizli bir... O yandım.